SLH'lerden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çok efsane bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Peki bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Poppy Playtime oynayacağız. No way arkadaşlar. Gerçekten Roblox'ta Poppy Playtime oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek kişiyim arkadaşlar. Şu an çok korkuyorum. Ama arkadaşlar bu video tam tamına 15 like gelir arkadaşlar. No way, yapabilirsiniz arkadaşlar. Neyse biz şimdi oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Ben bu oyunu arkadaşlar yani 4-5 kere oynadım arkadaşlar. Daha fazla da olabilir. Bayağı uyuyor arkadaşlar. Oyun bayağı uyuyor yani. Uyuyor arkadaşlar. Sizinle oynuyoruz arkadaşlar şimdi. Siz de Roblox'ta bir Poppy Playtime oynamak istiyorsunuz arkadaşlar. Böyle ipucu falan arkadaşlar size veriyorum burada. Şöyle koşma shift'e basıyorsunuz, koşuyor. Şöyle anahtar yerini açalım. Arkadaşlar çok güzel oyun yani arkadaşlar. Siz bence oynayın yani. Ama korku sevenler için diyorum arkadaşlar. Bu çünkü son denemelerde arkadaşlar biraz korku oluyor. Evet. Şifre 4236. Okey. Gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi şifreyi koyacağız. Ben hep arkadaşlar bu 4236 değil mi lan? Dur bekle. Okey. Ben hep arkadaşlar böyle bizim Huggy Wuggy'nin kovaladığı yerden arkadaşlar kaybediyorum. Şimdi mavi eldiveni aldık abi. Çok iyi. Gidelim. Şöyle hop tamam. Arkadaşlar no way. Oyunun sesini de açalım mı arkadaşlar? Açalım. Açtım. Arkadaşlar no way. Biraz korkuyorum açıkçası. Şimdi sesini de açtım ya. Biraz kısayım şuradan. Heh, okey. Arkadaşlar korkmayın. Şurada bir anahtar var, onu alıyorsunuz. Şurada kapıyı açıyorsunuz. Bu kadar. Bu kadar basit abi. Okey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yapacaksınız. Yoksa olmaz, böyle yapacaksınız. Şimdi sarı bu burada, bu orada, şu burada. Okey. Hop, bir tane kaldı arkadaşlar. Bu da orada. Arkadaşlar bu tarz video gelmesi için tam tamına 15 like gelsin dedim zaten. Evet, koyalım. No way. Geliyor. Geldi. Oo. Huggy Wuggy yok arkadaşlar. No way arkadaşlar, çok korkmaya başladım şimdi ya.
Oh. No way. Oh. No way arkadaşlar. Sizin için biraz daha şey yapıyorum arkadaşlar. Huggy Wuggy buradan nasıl geçti onu anlamadım. Değişik sihirli güçleri var galiba arkadaşlar. Oyun yani abi. Ben oyunu öğrendim arkadaşlar. O yüzden çok da şey yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok. Öbürü neredeydi? Şuradaydı. Hepsini aldık arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Şuradan. Abi bunun da koşması yavaş, hızlı bitiyor abi ya. Evet arkadaşlar, şimdi kırmızı eldiven geliyor. No way. Geliyor arkadaşlar. No way. Gel abi, gel abi, gel abi. Gel bedava bedava gel abicim. Story atmıyoruz abi. Hop aldık. Kırmızı eldivenimiz oldu. Çok iyi. Evet evet. Arkadaşlar giriyoruz. No way. Burası neresi? He, evet evet, tamam tamam hatırladım. Biraz korku ama arkadaşlar story attı. Şimdi insanlar story atar. Çocukların atar. Bir tanesini açtık, bir tane kaldı abi. Aa! Kaç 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 kaç. No way. Korktum anasını. Geldik arkadaşlar. Poppy Playtime burada çıkacak. No way. X'te yorumlar. Evet arkadaşlar, şuradan çıkacaktık, evet. Arkadaşlar yorumları bekliyorum. Bu tarz video gelsin mi? Biraz daha korku oyunu oynarız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Team Image oynarız falan oynarız. Bayağı iyi oyunlar oynarız arkadaşlar. Çok no sıkıntı. No problem o. Arkadaşlar Robux'um da yok. Ölmemem lazım. Ölürsem video biter arkadaşlar. Çok kötü olur. Ay senin. Gel hadi.
Öbürünü. Tamam, bir tanesini açtık. Hop, bir tanesini de açtık. Bir tane kaldı arkadaşlar. No sıkıntı. Bir tane kaldı. Lan Allah gitti. Hop geldi. Hepsi açıldı arkadaşlar. Şimdi aşağı ineceğiz. Story phone. No way arkadaşlar. Şimdi bu kolları açacağız. Evet, açtık hepsini. Okey. Hepsi açıldı arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. Şuradan çıkacak arkadaşlar. Sonra buraya gelecek. Buradan gelecek, sonra buraya çıkacak. Buradan çıkacak, buraya gelecek. Ve bebek burada duracak. Biz de buradan kaçacağız arkadaşlar zaten. Bildiğiniz gibi. Poppy Playtime da buradan gelecek arkadaşlar. Oha. No way. Arkadaşlar hızlı gitmenin sebebi, evet şu an burada arkadaşlar. Buraya gelecek. Aha. Oyuncak bebek geliyor arkadaşlar. Huggy Wuggy gelecek, no way. Arkadaşlar bak bu kadar korkuyorum var ya. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Koyuyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. At like'ını. Oha orada. Hayır be. Abi inşallah kaçabiliriz. İnşallah doğru yere gidiyorumdur. Oha! Geliyor. Kapat. Oha! Geldim. Oha!
Arkadaşlar ilk defa geliyordu. Aa, kırıyor. Ne oluyor lan? Git. Ah, açıldı. Arkadaşlar, buraları ilk defa görüyorum ben. Yemin ederim ilk defa görüyorum buraları. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Allahu Ekber. Ne oluyor lan? Evet. Bu bitti oyun. Bu kadar mıydı? No way. Crafter için, evet, oyun 2 için beğen dedi. What? Ey. Bu kadar mıydı? Bitti. Aa. Arkadaşlar, oyunu bitirdik. Like'ımızı alıyoruz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Vay anasını be. Videoda nasıl bitiriyorum ama oynayınca bitiremiyorum. Vay anasını be. Evet arkadaşlar, çok seviyorum. Bay bay.